Onu istiyor. Hem de nasıl?
Gel lan buraya.
Ama senin süreci.
Lan.
Dostum aslında
Aa, bu karnım. Aa, karnım. Sen bana batır, batırdın mı lan az önce? Aa, az önce batırdın mı lan? Az önce sen şimdi bitmedin mi lan?
Yavaş ol çocuk.
Aa,
Bunu yapması
aha, beynine sapladım ama duygularını kaybedeceksin.
Artık anlaşma yapmanın zamanı geldi. Sen de.
Ölmedim. Ha yapacağım bunu. Ver lan şunu. Aa.
<laughs> Aslında seni görür görmez karnını bir taraftan Yaşanıyordum.
Dın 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 dın. Gel lan buraya.
Ama ne yazık ki korkunç.
Yaşıyorum. Adam yaşıyorum dedi lan. Ama öldü.
Belki de olayı kabul etmeden önce sevgili kısmını konuşmalıyız.
Şu an kendime şeyden batırmam lazım.
Hı? Hmm. Evet, belki de konuşmanın vakti gelmiştir.
Allah, adam gitti. Ha. Neyse regen var, onu kullandım. <laughs> O King ölecekler.
Güzelden özür dilemiştim.
Lan.
Her şey geçmişte ama. Sen çok ilginç bir adamsın Can. Cesur desen daha iyi.
Aa, benim Allah sinirli gibi oldum.
Benden ne istediğini söyle.
Aa.
Sanki bir şey. Sen ne yapıyorsun?
Yeter. Yeter lan, bırak bırak beni. Öldü. Ay neyse, o kadar da kan kaybetmedim.
Sadece tarihi ve saati bilmem. Sana yakında söylerim. Yakında demek beni kurtarmaz.
<laughs> Hayır, bitti.
Bir inat. O zaman yeterince vaktin olacak.
Hey sen kimsin? Dur dur bir dakika, ben seni ben sendenim.
Eğer olmazsa öldün demek.
Nasıl lan? Bak biz bak biz melon yapımcı ile konuştuk.
Yani palavrayı kesip bana tam tarihi ve saati ver, ben de ayarlamayı yapmaya başlayayım.
Ee, biz onunla el el sıkıştık.
O bilgiyi verecek kadar deli olmamalı.
El sıkıştık.
Neden? Dediğim gibi senin hiçbir...
Bak fotoğrafı da burada. Bak. Allah. Bak.
Evet. İşte buradayız.
Bakayım.
Nasılsın?
Anladın mı?
Bilirsin. Başım dertte.
Anladım. Yani bir saldırmayacaksın değil mi?
Annen nasıl?
Evet saldırmayacağım. Yani bir düşman değiliz.
O iyi.
Şey bak,
La arkana bak, arkana.
ben rahip ve benim bu dünyada en sevgisi Mike Douglas.
Ne var ya arkamda? La eğil la eğil. La eğil Allah. Lan.
Evet ama ne demek istediğini pek anlayamadım.
La oğlum sen niye yürümeye başladın? La eğilme tuşu eğilme.
Şey,
La eğilme niye?
en son önemli olan tek şey sevgidir.
Allah vuramadım.
Silah lazım ya. Yok lan, gerek yok. Zaten yanımda bir silah var. Tamam. Lan kolumu kırdım. Ha, Allah Allah, bıçağım gitti. Lan. Ulan gel lan buraya, yeter, öldün lan. Abi yapma abi. Bak abi abi. Ya şunun silahını alsana, bir tane bile sıkamadım.
Ya.
Al şu, at ya şunu. Elimi acıttım. Ver şu silahı, zaten bırakmış. Silah düştü. Allah bas. Şunu çevir. Çevir, çevir. Allah. Lan. Gel buraya. Ben geliyorum. Geliyorum. Geliyorum buraya. Ee, geliyorum. Heh. Oturmasana. Aa bacağım. Ya niye öyle attın? Ne bileyim. Canlandırıcı var mı sende? Var, al. Ver. Al ver.
Yükselen orman yangınları sebebiyle acil itfaiye personeline ihtiyaç var. Maaş on iki bin dolar.
Heh. İlerleyebiliriz. Fıttı, bende bir tane silah var lan. O zaman niye yardım etmedin?
Şirketten ayrılmak için acil C E O'ya ihtiyacımız vardı.
Ne bileyim. Sen başarısın diye izledim.
Maaş
Yerde yeri yalamıyor muydun? Silaha bak. Oha! Onu bana versene. Yok lan. Tamam lan. Ağlama ağlama.
ıssız bir şehir
Ya regen versene. Şimdi çok kötü gözüküyor. Harbiden o. Al lan şunu. Ha bu değil.
Maaş, çiğnenmiş sakız ve
Neyse devam edelim. Huyu, gerilere gidek mi ya? Yok, devam et. Lan koş.
teslim et.
Kanka ya galiba bizim Titan geliyor.
Ya sen bir kere de ben Tam dolu parayla mektubu teslim ettikten sonra ev sahibiyle konuşup ödemeye
La oğlum bizim Titan mı acaba? Galiba bizim Titan. Abi Mel Mel helikopter.
Gerçekten istediklerim bu mu? Hanımefendi beni gördüğünden emin mi?
Evet.
Bana bir tane daha. Ha, bir tane daha, iki tane istiyor. Bir de boşal.
Melon helikopter.
Hanımefendi televizyonda hiçbir şey yok.
Evet.
Sorun ki umurumda bile değil. Bu arada oyunun görüntüsü çok Birisi
Oo beyler ne yapıyorsunuz? Oğlum sen nasıl geldin la?
Şu güzelliğe bir bak.
Oo kanka hoş geldin be. Oğlum sen burada mıydın?
Ama evin içine mutfakta devam ediyor.
Oğlum ilk defa mı görüyorum? Tabii ki de buradaydım.
Hanımefendi ödeme. Aa,
Oğlum, yıllardır buluşmuyoruz.
İşte para.
Artık savaştayız ha.
Oğlum o nasıl para birimi? Bu eleman ne iş görüyor?
Ha o bebek zihnindekini özledim.
Sadece araba sürüyor yani.
Aga be gel la el sıkıştı.
Büyük bir parayla hiçbir şey yapmıyor. A C, A C, hiçbir şey yok adamların.
Oh be. Oğlum o eski günleri özledim lan ben.
Ben geçen arkadaş olduk.
A B C D mi?
Vallahi ben de özledim. Eski günlerde hep şey yapıyorduk.
Boş bidonlar arkada. Hadi.
Top oynuyorduk.
Bütün gün burada bir şeyler
Ondan sonra bir tane yanımıza Pumpkin gelmişti, hatırlıyor musun? He, ben onu çok hatırlıyorum be. Ama sonunda gel bu karşılaştık ya, ben seni tanıdım.
Benim neden Baba ne alaka?
Sen Melon Ahmet'sin. Evet, ben de seni biliyorum. Sen de ee, Kar Melon'sun.
Oğlum böyleyken psikoloğu tanıyorsun ya. Bidon
Evet, doğru bildin. Sen bil, ben bilmiyorsun şimdi. Evet.
Yapmam lazım yani.
Evet. Eh, sonunda ya.
Bir kere boş
Oğlum biz Melon merkezine gidelim mi? Yok, gerek yok. Lan kırdın mı kendini yerine?
sözleri.
Dur regen. Oğlum şey regen versene regen.
Konuşuyor.
Ee, tamam. Verdim. Oğlum bu benim şu ar arkamın sırtındaki şey niye böyle yamuk duruyor? Ne bileyim oğlum, belki yanlış takmışsındır. Oğlum yalan söyleme bak, bu uçmamı sağlıyor. Hadi oğlum ya yeter. Gidek. Tamam. Ama bak bu helikopter de küçükmüş ha.
Yapmışım sitesini.
Eee kanka galiba o bizim Titan değil.
Endonezya.
Galiba biz onu Pumpkin'i öldürdük de.
Burada yaşayan insanlar
Galiba geri tekrar yapılmış.
ben gösterdim.
Anasını satayım ya. Niye böyle hep oluyor?
Kapı yok.
Galiba hiç kimse yok burada. Onu bir dakika. Allah.
Nerede boş bidon nerede? Boş bidon nerede? Çıldıracağım ya. Al şunu. Al yürü. Oo, dördünü de buraya koy.
Oo, yeni teknoloji.
Bunlar gizemli galiba. Ne oluyor lan? Siyah sesi. Balkonda birinin oturduğunu görmüştüm gelirken ama. Eee...
Hmm. Aa. Lan ne yapacağız?
Birazcık yerde sigara içmek o yüzden yok.
Kanka lan.
Sadece
Gelsin bakayım. Bırak lan onları.
Allah!
Ebenin. O, o, oha. Lan ilk defa mı görüyorsun lan beni? <laughs> Beni ilk defa mı görüyorsun lan?
İlk defa biri düzgün bir şey söyledi. Ciddiyim ben bu adamla. Ya bu şarkı da hep baştan başlıyor birader. Sen ben gelince biraz biliyor musun acaba?
Beni ilk defa mı görüyorsun kardeş?
Bana bak bana. Sen yola da bakmıyorsun. Direksiyonu çevirip duruyorsun dümdüz yolda.
He?
Sen ne yapıyorsun ben anlamadım.
Abi ilk defa görüyorum da bu kadar büyük zannetmemiştim.
Niye kapıları yok ya? Ve niye televizyonları
Lan bütün Titanlarla birleşmiş bu. Bizim Apple Titan'da var bu.
Parayı ne yapacağım?
Ondan sonra Çiyor'unda da bu elindeki silah makinesi var.
Göremiyorum ki.
Zindan, e, küçükler ne zannettiniz?
Böyle oynayabiliyor musun?
He, bize küçük deme, bize melon de.
Tamam bu iyi. Ya ne yaptın?
Tamam.
Binanın içine koydun kadın ya.
Abi ben kaçsam mı acaba ya?
Dışarıdan mı vuracağım? Evet dışarıdan.
Lan vallahi kaçmak istiyorum. Hiçbir yere kaçamazsın. Küçük velet.
Gerçekten de buraya koy...
Abi yapma bak. Gözünü seveyim, vallahi hayranın olurum.
Galiba ödememi alamayacağım. Hanımefendi inin aşağı lütfen, teşekkürler.
Ne alaka?
Bu arada bahçenizi...
Vallahi o kadar büyüksün ki silahını bile indiremiyorsun. Aa! Lan ne oldu? Az önce ne oldu ya? Aa, başım dönüyor.
Buralara mekan verin. Ha, lütfen oraya gitmeyin ya. Abi
İlk defa mı beni görüyorsun lan?
en azından burası cam.
Çirkin.
Oo oğlum bu evi nasıl giymişsin ya?
Değil mi? Evet, çekilme gerek yok da.
Paranormal bir evdeyim. Niye benim arka köşe yapalım burada ya? Yeter artık.
Abi vallahi hayranın olayım.
Yani herhangi birinin
Ne olur ki beni bırak. Hayır, bırakmayacağım.
Lan bu kadından ben nasıl kurtulacağım?
Aa, bak.
Hayır, uzmanı gördüm gördüm ya.
Görüyor musun?
Yok sadece ben mi gördüm? Hayır mı? Çöpçü haritaları nereden buluyorsunuz lan siz? Bir de böyle
Aa, abi yapma. Allah'ını seviyorsan yapma. Bak.
Ciddi misin sen? Gerçekten bunlar falan ne ya? Sağlık mı? Ha? Ha? Ha, bunu sesi. Şimdi anladım ya. Bence bu kadın bayağı büyük fazla gibi.
Aa. Allah dur, niye bu açıldı?
Eğer öyleyse bunu ücretten keseceğim. Ya kadın git şuradan, bunun neyini çalayım ben? Bu, <laughs> bu ne oğlum? Utanmıyordu şunu derken ya.
Allah dur. Lan. Abi yapma. Abi bak vallahi acıtıyor. Olan sen kimsin lan? Ya niye zaten siyah şeyler çıkıyor? Ne bileyim oğlum. Biz böyleyiz işte.
Bırak bunu ya.
Allah. Allah. Abi yapma bak, yapma bak, sinirlendirme beni. Abi oğlum sen küçücük bir şeysin lan. He, ne yapacaksın lan bana? He? Ne yapacaksın lan? He, he, he? Abi vallahi vallahi. Abi hayır abi. Abi. Lan şeyim uçtu. Hayır. Gözü de çıkaracağım, çıkartacağım, kıracağım şimdi. Abi kırma Allah aşkına, hayır.
İlginç. Adrian,
Lan gözümü paramparça etti gittim tozları ya. Abi yeter lan, gittim, gideceğim, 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 gideceğim. Son bir şey kaldı. Bir dakika. Son bir şey kaldı.
Gidemezsin öyle.
Nereye getirdim ya? Nereye getirdim?
Hayır. Gideceğim, gideceğim, gideceğim.
Gerekiyor.
Vallahi gideceğim şu an.
Çünkü
Gitti ya.
hatta çocuk işçi bile çalıştırıyorlar.
Oğlum çok güzeldi. Harbiden oğlum. Abi benim biraz karnım e, acıyor ya.
Yani buralarda boş
Neyse ben biraz ışınlanıp geleyim. Allah dur. Işınlanıyorum, bay bay beyler.
Burada boş boş var ben.
Bay bay.
Yapma.
Nasıl ışınlanıyor lan bu? Bu ışınlanabiliyor mu?
Bu Naruto koşu yapan kadın değil mi?
Işınlanabiliyor musun? Evet, siyah dumanlara bak.
Yoksa bu bana bir hikaye mi anlatıyor? Yoksa her yerde gördüğüm o çocuk benzeyen çocuk benim çocuğum.
Hadi bakayım.
Onu fark ettim.
Ben gider.
Oğlum sen yapma! Yeter artık git.
Adam harbiden ışınlandı gitti la.
Kesinlikle ben söyleyeyim gerçekten.
Ha duman da durmuyor. Heh, durdu.
Son derece. Son derece. Ben çocuk işçi paramı ver.
Oğlum çekil artık ya üstünden. Ya tamam be, tamam tamam hadi.
Yok görmedim. İkisini de görmedim.
Oğlum bizim savaşacağımız bir şey kalmadı yani.
Yani beni lütfen az öncesinden dolayı
Uzaktaydık, bu titan gitti yani, bu Pumpkin de gitti. Ya böyle.
Yok yok ya değil.
Evet oğlum gel ya.
Bye bye.
Benim merkeze gidelim. Oğlum benim merkeze gidelim la. Ama bizim orada çay içiyoruz.
Tişörtü değişiyor sürekli. Yine mi Neyse.
Tamam tamam gel gidelim. Yeah. Lan beni bekle.
Parayı kimden aldın?
Ee, oğlum ne oluyor? Ha. Lan.
De al.
Beyler ee, videomuzun daha sonuna geldik. Bay bay.